Mühendislik hizmeti aldıysa bu binalar, işte etriye sıklaştırması varsa, mühendisliği düzgün yürütüldüyse, yerinde denetlendiyse bu biz bu binalarda problem beklemiyoruz. Depremin meydana gelmesi mi, nerede, ne zaman, kaç büyüklüğünde olması mı, yoksa bizim binamızın bu depremlere karşı koyabilmesi mi? Manisa'da yaptığımız çalışmada on beş bin kadar bina inceledik. Bu on beş bin binada Şehzadeler ilçesinde yüzde altmış gibi bir e, risk, yüksek risk önceliği tespit ettik. E, Yunus Emre'de de yüzde otuz otuz beşlerdeydi bu yüksek risk önceliği.
Hocam merhabalar. Öncelikle bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Şu anda Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin Yapı ve Deprem Mühendisliği Laboratuvarındayız.
Evet.
Ee, şimdi son günlerde özellikle Balıkesir depremlerinden sonra Manisa halkında da ciddi bir korku oluştu.
Hı hı.
Biz başından itibaren konuşmak istiyoruz bu süreci aslında. Deprem nedir? Deprem bir binaya neden zarar verir?
Hı hı.
Nasıl zarar verir?
Öncelikle hoş geldiniz. Yapı ve Deprem Mühendisliği Laboratuvarımıza teşekkür ederiz gösterdiğiniz ilgi için. Ee, biliyorsunuz son zamanlarda yine sıklıkla depremler meydana geliyor. Ee, can kayıpları, mal kayıpları ortaya çıkıyor. Bunlar tabii çok üzücü. Depremler milyonlarca yıldır oluşan, meydana gelen, levhaların hareketlerinden kaynaklanan yer hareketleri. Dolayısıyla bu yer hareketleri sonucunda bizim binalarımızda büyük etkileri oluşabiliyor. Binalarımız yetersizse göçebiliyor, hasar alabiliyor. Bizim için önemli problemler yaratıyor. Fakat baktığımızda buradaki temel konu acaba depremin meydana gelmesi mi, nerede, ne zaman, kaç büyüklüğünde olması mı, yoksa bizim binamızın bu depremlere karşı koyabilmesi mi? Temel konu bu esasında. Burada birkaç tane kritik nokta var. Binamız iki bin yılından önce mi yapıldı? Yapıldıysa mühendislik hizmeti aldı mı? Betonu ne durumda? Donatısı ne durumda? E, giriş katlarında yumuşak kat var mı? Yani bir ticarethane, market, dükkan gibi bir şey var mı? Kat yüksekliği fazla mı? Bu gibi konuları değerlendirmek lazım esasında. iki bin yılından yap- sonra yapılmış binalarda ise durum biraz daha farklı. Bu binalar mühendislik hizmeti aldığını düşünüyoruz. Hazır beton teknolojisinin olduğunu biliyoruz. Ee, yeni bir deprem yönetmeliğine göre doksan sekiz yılında biliyorsunuz yetmiş beşten sonra doksan sekiz yılında bir deprem yönetmeliği e, yürürlüğe girdi. E, iki bin yedi yılında bir deprem yönetmeliğimiz yürürlüğe girdi. En sonunda da iki bin on sekiz yılında bir deprem yönetmeliği uygulanıyor. Şimdi biz ona tabiiz. Herhangi bir yönetmeliğe tabi mi bu bina? Aslında temel konu bu. iki bin yılı ayırmamızın sebebi de iki bin yılından sonra önemli gelişmeler oldu. Ee, hazır beton teknolojisi, yeni yönetmelikler.
Ben de onu soracaktım mesela, hazır beton teknolojisinden bahsettiniz. Yani iki bin öncesiyle şimdiki arasındaki farklar aslında tam olarak neler?
Ee, iki bin öncesinde Ki yönetmeliğimiz esasında bin dokuz yüz yetmiş beş deprem yönetmeliği. O arada yapılan tüm binaların bin dokuz yüz yetmiş beş deprem yönetmeliğine tabi olduğunu düşünüyoruz. Bu da aslında, e, iyi bir yönetmelik. Yani binalarımız yetmiş beş yönetmeliğine göre yapıldığı takdirde, yani mühendislik hizmeti aldığı takdirde, e, bu binalarda da biz önemli problem beklemiyoruz. Fakat o dönem herhangi bir yapı denetim hizmeti, e, olmadığı için ve binalar denetlenmediği için, e, bu binalarda işte yönetmeliğe tabidir diyemiyoruz. Zaten sorun da burada çıkıyor. Örneğin ne gibi sorunlar? İşte etriye sıklaştırması yapılmamış. Biz Manisa'da on beş bin bina inceledik. O dönem yapılmış binalarda maalesef bu durumlar var. En önemli problem etriye sıklaştırmasının olmaması, kanca bo-, e, doksan derece kancaların yapılmaması. Yeni yönetmelikte bunlar net olarak ifade ediliyor ve, e, kontrolü de yapıldığı için uygulanıyor.
Peki Hatay'da siz zaten bu Hatay depremi olduğu süreçte, altı Şubat depremleri olduğu süreçte de hem bilirkişi raporları üzerine de çalışmalar yaptınız.
Hı hı, hı hı.
Size de yıkılan binalardan karot örnekleri geldi, onları da incelediniz. Öncelikle şunu sorayım, bu kadar büyük bir altı Şubat'ta bu kadar büyük bir yıkım yaşamamızın sebebi neydi? Çünkü biz iki bin on yılında yapılan evlerin de orada göçtüğünü ve maalesef can kayıplarının yaşandığını gördük.
Hı hı. E yine benzer noktaya geliyoruz esasında. E, mühendislik hizmeti temel konu burada. De, bahsettiğiniz gibi biz de o dönem yıkılmış olan binalara, binalar üzerinde çalışmalar yürüttük. Sadece beton bir binanın yıkılmasında etkendir, donatı etkendir, etri etkendir diyemiyoruz. Bu birkaç tane olumsuzluğun bir araya gelmesinden kaynaklanan bir göçme. Örneğin mühendislik hizmeti almadıysa bir bina, ee, örneğin şöyle ifade edebilir, sürekli akslar yoksa, çerçeveler yoksa, ya kolonlar kirişlerle birbirine bağlanmadıysa ve bunun yanında etriye sıklaştırması yoksa, zemin etkileri dikkate alınmadıysa, yumuşak kat varsa bu binalarda göçme meydana geldi. Aynı problem, e, iki bin yılından sonra yapılmış binalarda da olabilir. Etriye sıklaştırmasında problem olmaz ama mühendislik hatasından kaynaklı sorunlar ortaya çıkabilir. Aslında yaşadığımız şey kısmen oydu.
Ee, peki şimdi şu ana dönecek olursak yine Balıkesir'de, Sındırgı'da bir deprem oldu ve bu depremlerde yine bazı binaların çöktüğünü gördük.
Hı hı.
Köy evlerinde hasarlar olduğunu gördük. Tabii ki bunlar zaten e, çok birbirinden farklı aslında ama şu anda durum nedir?
Hı hı.
Yani bu Ege bölgesi özelinde bir deprem beklentisi olduğu ifade ediliyor. Sonuçta bir fay var.
Hı hı.
Yine İstanbul için aynı şekilde geçerli. Türkiye bir deprem ülkesi.
Hı hı.
Bizim bu gerçeği kabul etmemiz lazım. Ama anladığım kadarıyla yapılarımız o kadar da doğru değil deprem ülkesi olmamıza rağmen.
Evet. Evet, yani Balıkesir'de, Sındırgı'da meydana gelen depremler baktığımızda büyük depremler değil. Dolayısıyla biz bu depremlerde herhangi bir hasar veya göçme beklemiyoruz. E, fakat yaşadığımız durum ortada. Bazı binalarda yıkım oldu. Hasarlar, çok ciddi sayıda binalarda hasar oluştu.
Ama literatüre baktığınızda, bizim deprem yönetmeliklerimize baktığımızda hasar oluşturmaması gerekiyordu. Burada, burada temel konu yine başa dönüyoruz. Yapılarda e, meydana gelen veya bizim atladığımız, o dönem göz önüne almadığımız kusurlardan dolayı bu hasarlar oluşuyor. Tabii Manisa'da da bu tip depremler olduğunda Manisa'da da bunu bekliyoruz. Manisa'nın da yapı stoğu çok büyük, merkez ilçeleri, e, yapı yerleşimi e, ve kalabalık olduğu için Manisa'da da çok farklı bir durum beklemiyoruz esasında. E, biliyorsunuz Manisa'da yaptığımız çalışmada on beş bin kadar bina inceledik. Bu on beş bin binada Şehzadeler ilçesinde yüzde altmış gibi bir e, risk, yüksek risk önceliği tespit ettik. E, Yunus Emre'de de yüzde otuz otuz beşlerdeydi bu yüksek risk önceliği. Tabii Yunus Emre daha yeni bir yerleşim olduğu için e, Şehzadelere göre daha iyi durumda. Ama Manisa'da da, İzmir'de de veya diğer şehirlerde de durum çok farklı değil. O dönem yapılmış binalarda e, bu tip sorunlar, beton sorunu, etriye sorunu, donatı sorunu, mühendislik sorunu, bunlarla karşılaşabiliyoruz. Bu da maalesef problemlere yol açıyor.
Şimdi on beş bin bina dediniz. Ee, o çok güzel bir proje. Başından beri takip ediyoruz süreci. Ee, Büyükşehir Belediyesi ve İnşaat Mühendisleri Odası ile birlikte yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, ilk olarak şuradan başlayalım. Buna nasıl karar verdiniz? Bu projeyi de biraz anlatabilir miyiz?
Hı hı.
Anlatabilir misiniz?
Bu oldukça büyük ve önemli bir projeydi. Hemen Maraş depremlerinin akabinde birkaç gün sonra Büyükşehir Belediyesi'ne gittik ve Manisa'da da böyle bir deprem yaşandığında bu ölçekte, bu büyüklükte farklı bir şeyin olmayacağını anlattık. Dolayısıyla Manisa için bir önlem alınması gerektiğini ifade ettik. O dönem belediye de bu çalışmaya sahip çıktı ve birlikte Manisa Büyükşehir Belediyesi, İnşaat Mühendisleri Odası ve Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak bu projeyi başlattık. yüz kadar mühendise eğitim verdik. Bu mühendisler binaları incelediler, gittiler her binaya dokundular. Projeleri incelendi, projeleri alındı binaların ee, ve bir risk önceliklendirme çalışması yapıldı. Esasında biz şunu belirledik. Yüksek risk öncelikli dediğimiz konu şu. Sizin binanızda depremde problem ortaya çıkabilir. Bu hasar olabilir, göçme olabilir. Sizin burada yapmanız gereken bir sonraki tetkiye, daha detaylı olan tetkik, yani deprem performans analizine veya kentsel dönüşüm süreçlerinin altı bin üç yüz altı sayılı kanun tarafındaki çalışmalara başlamanız ve binanızın net olarak durumunu ortaya koymanız. Eğer binada bir problem varsa, e, güçlendirilmesi gerekiyorsa güçlendirilmeli, yıkılıp yeniden yapılması gerekiyorsa da yeniden yıkılarak yapılmalı. E, burada da tabii şey de çok önemli, yani her binayı biz yıkacak mıyız? Yani deprem yetersiz bir bina, her bina yıkılması mı gerekiyor? Esasında böyle bir konu yok. Şu an içinde bulunduğumuz kampüste e, yetersiz olan, deprem yetersizliği olan herhangi bir binada eğitim verilmiyor.
Kimi, ya büyük bir kısmı güçlendirildi bu binaların. Yetersiz.
Güçlendirme dediğiniz nedir peki tam olarak?
Evet. E, binalar tabii deprem yönetmeliklerine göre yapılıyor. Bu kampüste de örnek verebiliriz. iki bin yılından sonra yapılmış ama biz yönetmeliklere göre bu binaları inceliyoruz. Bu binalardan karot alıyoruz. Donatılarını inceliyoruz, zeminine bakıyoruz. Bunların hepsi bir rapor haline getiriliyor ve binanın e, modelleri oluşturuluyor. Sonlu elemanlar modelleri ve analizlerini gerçekleştiriyoruz. Akabinde binanın yeterli olmadığı, bu deprem yüklerini karşılayamadığı ortaya çıkıyor. Sonraki süreçte de binanın güçlendirme süreci başlıyor. Yani biz artık oradaki tuğla duvarları yıkıp yerine geleneksel perde duvarlar veya inovatif e, sönümleyici teknolojileriyle binaları güçlendiriyoruz. Hedef de burada binanın e, istediğimiz, depremin biz, yönetmeliğin bizden istediği deprem kapasitesi seviyesine çıkartmak. Güçlendirmeyle bunu başarabiliyoruz.
Hı hı. Hocam şimdi yüzde altmış oranı çok büyük bir oran aslında yapı anlamında.
Hı hı.
Ee, peki şehzadeler tekrar nasıl şekillenebilir? Yani bu yüzde altmış dediğiniz gibi bir kısmı güçlendirme olabilir, bir kısmı illaki yıkılacak olanlar var. Bizim bile hani bu işin uzmanı değiliz ama gözümüzle gördüğümüz gerçekten bu, burası normalde zor ayakta kalıyor, depremde ne olacak dediğimiz binalar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada sizce süreç nasıl işlemeli? Bir şehir nasıl e, depreme dayanıklı bir şehir haline getirilebilir?
Hı hı. E, bu tabii tek bir kurumun çalışmasıyla, e, uğraşıyla yapılabilecek bir durum değil. Esasında biz resmi ortaya koyduk, büyük resmi ortaya koyduk. Bundan sonra yapılması gereken e, Büyükşehir Belediyesi'nin, çevre şehirciliğin, AFAD'ın e, bir arada çalışmalar, şehrin planlanmasına yönelik çalışmalar yapılması gerekiyor. E, büyük alanlarda kentsel dönüşüm alanları im-, e, ilan edilmesi gerekiyor. Ve hani ada bazında, parsel bazında değil de daha büyük adalar bazında bu kentsel dönüşümün yapılması gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir el birliğiyle hep birlikte Manisa'da, diğer şehirlerde depreme dirençli hale getirilebilir.
Anladığım kadarıyla bu çok da uzun bir süreç tabii ki, değil mi?
Evet, evet, evet. Bizim esasında yaptığımız çalışma, Manisa'da yaptığımız bu çalışma, bu süreci kısaltmak, e, maliyetini daha da düşürmek içindi. Yani çok problemli, yüksek riskli binaları belirledik. Dedik ki bu binalarda risk oluşabilir. Dolayısıyla bu binaların biz deprem performans analizlerini yapalım. E, diğerleri orta öncelikli, düşük öncelikli. Bunları sonraya bırakalım. Hedef buydu esasında. Biz problemli binaları sunduk. Artık bu binalar üzerine çalışmalar yapılması gerekiyor.
Doğru, şehzadelerde de bir diğer yandan evler öyle, yollar apayrı, çok dar yollar olduğu için bir deprem anında sıkıntılı olacağını düşünüyoruz tabii.
Hı hı hı. Kesinlikle.
Peki proje bundan sonra nasıl devam edecek? Çünkü Şehzadelerle Yunus Emre'yi taradınız, bitirdiniz.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla diğer ilçelere de yayılacak artık.
Evet. Şu anda e, tabii beklediğimiz veriler var bizim ilçelerden. Dijital ortamda projeleri bekliyoruz. Bunlar statik projeler, mimari projeler, Geoteknik projeler. Bunları aldığımız takdirde o ilçelerde de çalışmalara başlayabiliriz. Şu an Büyükşehir Belediyesi ile çalışmanın ikinci safhasına geçiyoruz. Burada bir protokol hazırlıyoruz. Bu protokolle ilçelerde de Akhisar'la başlamayı planlıyoruz. Akhisar'da başlayarak bu süreci devam ettireceğiz.
Şimdi e, röportajımızın başında demiştiniz aslında önemli olan depremin şiddeti, büyüklüğü değil, e, bu yapıların bu depremi kaldırıp kaldıramayacağı diye.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yurt dışında görüyoruz çok büyük binalarda e, çok yüksek depremler oluyor ama hiçbir şekilde hasar almıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu burada nasıl yapılabilir Türkiye'de? Yani şimdi mesela bu Balıkesir depreminden sonra herkes Karaali bölgesine yerleşmek için gitmeye başladı. Bunu, buna yönelik de kiraların arttığını görüyoruz ama Manisa'da zaten bu kadar fazla ev yok herkesin üç katlı yaşayabileceği.
Hı hı. Hı hı hı.
Bu sorun sizce nasıl çözülür? Yani vatandaşların şu anda ilk önlem alması gereken evet iki katlı, üç katlı bir yere taşınması mı ya da müstakil bir yere taşınması mı?
Hı hı. Esasında konu böyle değil. Bir bina deprem yönetmeliğine az önce ifade ettik göre yapıldıysa, deprem yönetmeliğine göre mühendislik hizmeti aldıysa bu beş katlı binada da on katlı binada da bize bizim için yeterlidir. Yani tabii insanlar kendilerini rahat et, e, rahatlatmak anlamında iki katlı, üç katlı binalara gidelim gibi bir söylem var ama e, aslında bu böyle değil. Yani binamız bir yönetmeliğe göre tasarlandıysa, dizayn edildiyse ve uygulandıysa bu binalarda biz problem beklemiyoruz. E, mesela temel konulardan bir tanesi binalarda perde duvar kullanımı, betonarme perde duvar kullanımı. Eğer e, biz daha önceki yönetmeliklerde böyle bir çalışma yürütmüş olsaydık, işte her katta bina sürekli olacak şekilde çatı katına kadar perde duvar eklemiş olsaydık, e, bu binalardaki hasar seviyesini daha da azaltabilirdi. Bildiğim kadarıyla şu an çıkacak tebliğle de bununla ilgili bir çalışma yürütülüyor. Yani perde duvar binaların hayatlarını kurtarıyor. Dolayısıyla insanların hayatlarını kurtarıyor.
Hı hı. Şimdi e, evleri konuştuk. Biraz da büyük yapılara girmek istiyorum. İşte üniversite gibi, hastane gibi. Bu yapılarda nasıl e, deprem yönetmeliği daha farklı mı?
Hı hı.
Nasıl bir şekilde yapılıyor bu binalar?
Evet.
Çünkü depremi hastanede hissettiğinizde neredeyse hiç hissetmiyor gibi oluyorsunuz.
Hı hı. E, konu şöyle ayrılıyor esasında. Depremden sonra kullanılması gereken binalar şeklinde hastaneler, okullar, yurtlar, AFAD binaları, haberleşme binaları depremden sonra kullanılması gereken binalar esasında okullar.
Hı hı.
E, ve biz bu binalara daha fazla, daha büyük deprem kuvvetleri uygulayarak tasarım yapıyoruz. Yaklaşık bir buçuk kat e, deprem kuvvetlerini artırıyoruz ve e, bu binalara uyguluyoruz. Tasarımımızı ona göre yapıyoruz ki e, bu binalar depremden sonra da hizmet etmeye devam etsin. Ama konutlarda böyle bir durum söz konusu değil. Konutlar e, Bina önem katsayısı dediğimiz kavram bir alarak tasarımlarını yapıyoruz. Konutlarda hasar bekliyoruz aslında. Bu önemli bir konu. Biz tasarımını yaparken inşaat mühendisleri konutların hasar alabileceği şekilde tasarlıyoruz. Tabii bu bahsettiğimiz hasar kolon hasarı değil, kiriş hasarı değil. Daha minimum seviyede, kolonda kirişte de olsa daha küçük, daha sınırlı hasarlar. Duvarlarda hasar oluşabilir ama onarılabilecek düzeyde olmalı bu hasarlar. Ama buna e, hastanelerde, okullarda, yurtlarda izin verilmiyor. Daha farklı bir dizayn yapıyoruz burada.
Hmm, anladım. Ee, peki biraz da bu İzmir'deki mesela en yakın en yakınımızda İzmir var, işte İstanbul'da var, gökdelenler, bunlar çok büyük yapılar. Ee, birçok insanı da korkutan yapılar depremle ilgili. Ama bu yapılarda genelde biz depremde hiçbir şey olmadığını düşünüyoruz. Dediğiniz gibi belki arka arkaya sormuş olacağım ama belli ki bu sadece kat oranı ile ilgili değil. Ee, bu gökdelen yapımlarında da farklı bir e, yönetmelik uygulanıyor mu peki?
Hı hı. Tabii deprem yönetmeliğinin bir bölümü de yüksek yapılara ayrılıyor. Ee, esasında baktığımızda yüksek yapılar deprem riski açısından çok ciddi problemli yapılar değil. Çünkü periyotları çok yüksek ve depremin yapıyı yakalaması, spektrum katsayısıyla ifade ediyoruz bunu, çok kolay olmuyor. Dolayısıyla o tip yapılarda daha baskın kuvvet rüzgarda diyebiliriz. Tabii deprem tasarımı da yapılıyor bu binalarda. Ama daha düşük katlı binalarda, üç katlı, beş katlı, sekiz katlı, on katlı, on beş katlı binalarda periyotlar düşük olduğu için depremle birlikte e, rezonans ortaya çıkıyor ve büyük deprem kuvvetleriyle binalarda hasar oluşabiliyor.
Hı hı. Ee, son olarak şunu sorayım, ardından Manisalılara ne söylemek istersiniz? Ee, onu da size bırakacağım. Ev almak isteyen vatandaşlar, artık herkes depremden korkuyor gerçekten.
Hı hı.
Çünkü çok ağır bir şekilde maalesef yaşadık biz bu süreci Türkiye olarak.
Hı hı.
Ee, vatandaşlara önerileriniz neler olur yani bu konuda?
Hı hı. Evet. Ee, temel konu esasında bir binanın daha önce de ifade ettiğim gibi mühendislik hizmeti alıp almadığı. Bu yetmiş beş yılında da olabilir, seksen yılında da olabilir. Mühendislik hizmeti aldıysa bu binalar, işte etriye sıklaştırması varsa, mühendisliği düzgün yürütüldüyse, yerinde denetlendiyse bu biz bu binalarda problem beklemiyoruz. Ee, fakat iki bin yılından sonra yapılan binalarda bu konu net olduğu için ve yerinde de denetlendiği için iki bin yılından sonra yapılan binalar bizim için daha sağlıklı veri oluşturuyor. Eğer iki bin yılından önce yapılan binalarda böyle bir durum söz konusuysa tabii bunları inceletmek gerekiyor. İncelemeleri de tabii ki inşaat, uzman inşaat mühendislerinin yapması ve yürütmesi gerekiyor. Çünkü bizim alanımıza giriyor. Bu inşaat mühendislerinin alanına giriyor. Veya kendi binasıyla, yaşadığı bina ile ilgili bir problem olabilir. Onu incelemek isteyebilir, baktırmak isteyebilir. Önce kendisi incelemeli vatandaşın. Yani zemin katında, bodrum katında çatlaklar var mı? Kolonlarında, kirişlerinde, taşıyıcı elemanlarında yani veya duvarlarında. Varsa bu çatlak formu ne şekilde?
e, oluşmuş. Bunları tespit edip eğer bu problem yaratıyorsa yine çevre şehircilikle, e, belediyenin ilgili birimleriyle, AFAD'la e, veya işte az önce söylediğim gibi uzman inşaat mühendisleriyle bir araya gelip bu değerlendirilebilir. Akabinde de performans analizleri, kentsel dönüşüm süreçleri yürütülebilir. Burada temel konu esasında parsel bazında kentsel dönüşüm değil, ada bazında kentsel dönüşüm daha sağlıklı yürütülebilir.
Hocam bir soru daha ekleyeyim ben, e, bu kolon kısmını söyleyince aklıma geldi. Şimdi e, insanlar artık altında dükkan olan e, ve üst, üst tarafları ev olan yerlere gitmeye korkuyorlar.
Hı hı.
Açıkçası ben bile otururken de korkuyorum.
Hı hı.
E, çünkü Hatay depreminde maalesef altı Şubat depremlerinde çok gördük.
Hı hı.
Aslında yapıda hiçbir sorun yok ama biri kolon kestiği için E, maalesef yapı göçüyor.
Hı hı hı.
Bununla ilgili kolonun kesilip kesilmediğini vatandaş anlayabilir mi? Çünkü evinin altında eczane olan, kafe olan bir sürü insan var.
Hı hı. Evet. Ee, tabii temel konulardan bir tanesi yumuşak kat dediğimiz, sizin ifade ettiğiniz işte aşağıda bir iş yeri, ticarethane varsa bu katın yüksekliği daha fazla oluyor ve duvar kullanılmıyor. Dolayısıyla burası yumuşak hale geliyor. Yumuşak kat tabiri de oradan geliyor. Üst katlarda ise konut şeklinde olduğu için bölme duvarlar var. Daha rigid davranıyor. E, binanın giriş katıyla üst katındaki arasındaki bu farklılıktan dolayı yumuşak kat oluşuyor ve depremlerde sorun yaratabiliyor bu katlar. E, ve çok etkin problem yarattığını biliyoruz yumuşak katların, sizin de ifade ettiğiniz gibi. Kolon kesme konusu farklı bir konu. Ya bu yani vatandaşların bunu tespit etmesi çok kolay değil. Bir projeyle ancak yerinde kontrol edilip bu tespit edilebilir. Sadece şu yapılabilir. Biz çok büyük açıklıkları geçemeyiz kolonsuz. İşte beş metreyi geçeriz, altı metreyi betonarme binalarda geçebiliriz en fazla. Ee, eğer büyük açıklıklarda kolon yoksa hani burada bir sorun vardır deyip yine proje üzerinden incelemelerle, uzmanların, inşaat mühendislerinin incelemesiyle bu süreç yürütülebilir.
Oldu. Eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Ee, yani depremler binlerce, milyonlarca yıldır oluşuyor. Burada temel konu depremlerin nerede oluşacağı, ne zaman oluşacağı gibi konular değil. Büyük resme baktığımızda bizim için sorun yaratan konu yetersiz binalar. Bizim bu binaları ele alıp ee, çalışmalar yürütmemiz gerekiyor. Manisa bunu büyük ölçüde merkez ilçelerinde başardı ee, ve büyük resmi görebiliyoruz. Neresi riskli, neresi iyileştirilmesi gerekiyor. Bunu sunduk. Artık bundan sonra daha detaylı tetkikler yapılarak bu bölgelerdeki problemler giderilebilir ve depremlerde can kaybı ve mal kaybı minimuma indirilir. Belki de hiç yaşanmayabilir.